Merhabalar arkadaşlar. Ördekler, martılar da var.
Martılar. Martılar.
Martı şurada, ördeği göremiyorum. Ördek nerede? Ördek de vardı burada. Yüzüyorlardı.
Önünü de kapatalım mı yavrum? Lütfen.
Arkadaşlar bu part iki. Kahvaltı yapmıştım part birinde. Bu part iki üstüm çikolata oldu. Göstermişim herhalde.
Ona gerek yok.
Chocolate oldu. Deniz çok güzel ya. Yakınlaştırayım. Çat. Şöyle masmavi İstanbul'dayım biliyorsunuz ki. Önceki videomu izlediyseniz ben Ankara'da yaşıyordum. İstanbul'a taşı- taşınmadım. İki günlüğüne tatile geldim. Ne oldu? Ne oldu? Ne var? Çekim yapıyorum ya anne.
Yavaş yavaş çek. Hızlı hareket ettirme.
Çok güzel. Şurada Türk bayrağı var. Şöyle yapalım. Evet, Türk bayrağı buradan gözükmüyor. Şu boru diyorum. İşte Türk bayrağımız dalgalanıyor. Ama ne kadar pisletmişler. A- arkadaşlar her yerde deniz anası var. Küçük var, büyük var. Her yerde var. Şu ge- gemi ne kadar uzunmuş he. Çok güzel ya. Baksanıza masmavi deniz parlıyor.
Temizleyici mi?
Yüzesi geliyor insan ama yüzemiyorsun. Arkadaşlar bir çay on lira olmuş. Anne saç, saçımı şekil verir misin? Deniz çok güzel ya. Saç modelleri videosu çekmem lazım benim. Anne. Al saçımı yap.
Ezgi'cim ya lütfen ben
Anne saçımı ör.
şu an e, bir şey
Örsene.
Şimdi zamanı değil.
Ör.
Yorma insanı.
Tamam anne ya.
şu an ben öremem.
Çok güzel. Şuradan gö- göstereyim bir daha. Bir... Anne bundan sonra nereye git? Bebek neresi?
Şurası. Şurası bu arkamız tam bura.
Tam arkamız.
Bak bak istersen.
Bakıyorum. Bebek bura mı?
Aha, şuraya bak.
Hayır. Şeye gidecektik ya bir tane.
Bak Rumeli Hisarı'na bak.
Akvaryuma.
Of bu taraf. Ters oraya, o tarafa gitmiyor gemi.
Akvaryuma ne zaman gideceğiz? Gideceğiz tabii. Gideceğiz. Ben akvaryuma paramı veririm. Akvaryum arkadaşlar içinde köpek balıkları yüzüyor. Çok güzel. Şu şekil bir yer. Hiç gitmedim. Balıklar falan var içinde şöyle. Geziyor üstünden, tepesinden, yanından geziyor. Çok güzel.
Önünü de kapatalım mı yavrucuğum?
Oraya da gideceğiz. Baba başka nereye gideceğiz akvaryumdan sonra?
Önünü Dua için.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum. Geziyoruz böyle.
Anne nereye gideceğiz
Bebeğim
Pek bir yere
akvaryumdan
karar
gitmiyoruz.
sonra?
vermedik. Şu bir bitsin bakalım. Ondan sonra inince.
Tamam, akvaryumdan sonra nereye gideceğiz? Bundan sonra akvaryuma gideceğiz.
Bir A V M'ye gidiyoruz.
A V M tamam. Bu, para var mı?
Sende var.
Kıyafet bende yok. Benim param yok. Ben fakirim. Sende var. Ver paramı. Alışveriş merkezine gideceksek bir kahvede içerim herhalde. Starbucks. Buzlu, buzlu veya şey sıcak.
Aromalı bir kahve. Evet.
Buzlu. Buzlu bir, ta- bir tane Starbucks kahvesi içerim. Birazcık kıyafet alışverişi yaparım. Anne. Şeyden sonra alışverişe gideceğiz. Babam öyle diyor.
Akşam akşam.
Ay çok güzel. Yer dalga dalga oldu. Şu bir şey gidiyor. Arkadaşlar uzun gemi yakınımıza geldi.
Bu yük gemisi. Nasıl büyük?
Yük gemisi ne var içinde baba bunun?
İşte şu an bir şey yok herhalde, bilmiyorum.
Yük gemisi herhalde. Öyle diyor.
Altında var mı bilmiyorum ki.
Aynen. Baba gemiden neden balık tutamıyoruz burada? Balık tutmak yasaktır de, diye okudum ben.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne geldik Ezgican.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne geldik arkadaşlar. Göstereyim köprüyü.
Buradan döneceksin.
Şöyle burada burada burada. Bu. Çok güzel. Karşıda evler var.
Bro.
Bundan sonra akvaryuma gidiyoruz. Ondan sonra alışveriş merkezi. Birlikte alışveriş yapacağız. Hiç alışveriş videosu çekmedim. Herhalde öyle düşünüyorum. Küçük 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 şeyler var. Yaklaşma diyorlar. Çocuklar yaklaşıyor. Çocuk adamlar. Düşüyor. Çok güzel arkadaşlar. Arada şuradan martı geçiyor. Deniz anaları altta. Ördekler yüzüyor. Çok güzel. Ekmek yüzüyor.
O papağanı seveceğim ben.
Bir de arkadaşlar bir tane papağan var.
Manzaraya bak.
Papağan nerede abi? Ben görmedim papağanı.
Anne kendi paramla izin veriyor musun?
Kendi param. Bizim para.
Şu an ben buranın keyfini çıkarmak istiyorum.
Para bizim.
Lütfen beni zorlamayın.
Pa- para bizim. Ben papağanla fotoğraf çekilmek istiyorum. Baba. Ay anne. Ana. Ana.
Ezgi'cim lütfen.
Ya bari görsem nerede? Abi nerede gördün sen papağanı en son? Orada. Aşağı mı iniyordu?
Yakından bakmak istersen evet.
Ha?
Rumeli Hisarı'na bak.
Oo.
Ay, anne elime niye?
Bunlar dolaşılamıyor o zaman ha.
Çok güzel.
Bayağı.
Bu ne?
Neresi anne bura?
Rumeli Hisarı. Ezgi çek orayı bak.
Kız Kalesi.
Rumeli Hisarı bura. Öbür tarafta Anadolu Hisarı vardı biliyorsun. Hani köprü ikiye ayırıyor onu.
Anadolu daha güzel.
Hayır sen e, şeyi sen
Rumeli kötü.
Çok güzel.
e, sosyalde gördün bunları biliyorsun.
Çok mu beğendin?
Biliyorum.
Şurası şey mi?
Bak
Muhteşem değil mi? Rumeli Hisarı mı?
Ben buraya geldim diye
Ne diyoruz?
Çok güzel kule, kule gibi şeyler var.
Ne, ne zaman geldin?
Çok güzel.
Hisar üstü yukarısı.
Bize verilen bu. Yok.
Keşke gidebilsek.
Ne kalesiydi?
Bilmiyorum.
Buraya gidiş var mı?
İşte onunla zaten Anadolu Balkanları falan geçmiştik.
Var var.
Ben biliyorum öyle bir şey de
Buraya gitmek
Benim
unuttum
istiyorum ben.
eski çalıştığım yer de şuradaydı.
ne kalesi.
Bak şunun üstünde, evet evet.
Orada. Neyin üstünde?
Çilek Kalesi.
Şurada Ezgi'cim, sana nasıl göstereyim?
Çiçek Kalesi.
Neyi göstereceğim?
Şu bina eski çalıştığım yer.
Ha.
Şuradaydı burası.
Burası. Tam buradaydı.
Bina, şu kırmızı binalar var ya, onun az daha arkasına.
Kırmızı binalar. He, şurada kırmızı bina var. O mu?
Yok, onun biraz daha şu şu, şu pembe bina var ya.
Pembe bina.
Onun
Evet.
Buradan dönüyor.
üç yüz metre daha, dört yüz beş yüz metre arkası içeride.
Şu eve baksana, şu kahverengi eve şey Deniz.
Aa.
Gördün mü?
Aa anne o bayağı güzel.
Dönüyoruz.
Değil mi? Ne güzel.
Ne kahve?
Şu kahverengi değil mi
Aa.
Ee,
oğlum? Neresi turuncu?
Turuncu anne.
Ay çok güzel. Turuncu var.
işte bura Arnavutköy mesela.
Turuncu bina var şurada.
Burada üç tane Arnavutköy var.
Şurada şöyle kahverengi var, gösterdiğim. Şurada bir yerde turuncu var burada. Çok güzeller. Oo çok güzel. Dönüyor muyuz anne? Ne oluyor?
Dönüyor şimdi.
Anam gidiyoruz.
Tamam şapkanı tak şapkanı.
Bir saatlik yolculuk herhalde. Ben bunun azını çektim ama. Anne arkaya gidiyorum herhalde.
Tamam bebeğim.
Ben sekiz saat mi oldu?
Dön dön dön. Çok rüzgar oldu şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Deprem oluyor.
Deniz.
Denizde deprem. Aa çok büyük gemi.
Önünü kapat.
Abi çık. Abi gemi gördüm. Çık.
Bayağı rüzgar oldu kızım.
Çok güzel. Kapattım anne, tamam iyi.
Dönüyoruz o yüzden. Dönüş belki daha rüzgar.
Çok güzel. Şurası çok güzel gözüküyor. Şurada anne boynuma Yeah. Yes, yes. Ay mükemmel. Şu an telefona bakmadan çekiyorum.
İşte bu bura Boğaziçi Üniversitesi aşkım.
Kötü çektiyse.
Bu şeyin orası.
Burası. Bu Boğaziçi Üniversitesi. Ne Boğaziçi? Nerede Boğaziçi Üniversitesi baba? Bu mu? Bu mu Boğaziçi Üniversitesi? Baba.
Onun üst tarafı evet.
Üst tarafı Boğaziçi Üniversitesi.
İşte bunlar üst tarafı Boğaziçi Üniversitesi.
Ağaçlık olan yerler. İstersen burayı kazan da gel oku.
Şöyle bir yer.
Ama her gün kitap okuman lazım burayı kazanmak
Büyüdüğüm zaman sizi bunlarla
Tamam.
için. Her gün bir
Hadi bakalım.
Çok güzel.
şey okuman lazım. Anladın?
İdeallerin büyük olsun.
Anladın mı? Her gün bir şey okursan burada.
Büyük
Baba
Üniversitede.
diyorum yani.
abartma.
Üniversitede burada okursun. Niye?
Kale
Çık.
Niye bak?
Okumayacağım ben.
Okuyacağım.
E tamam, ben Ankara'da okuyacağım.
Burada burada.
Nedenmiş o?
E, sen buraya alabilecek şeyin var. Aklın var.
Hayır.
Var var.
Var, aklım var. Ama ben burada okumak istemiyorum. Aa, deniz dümdüz. Abi çık önümden.
Çık önünden Deniz.
Deniz dümdüz şurası.
Akıyor oradan.
Akıyor gibi.
Akış var.
Kuş varmış.
Olur mu? Şurası Karadeniz, Karadeniz.
Yok mu şöyle?
Deniz. Bura ne yapıyordu? Var mı?
Dümdüz gibi.
Birleşti.
Şurası çok güzel. Buraya bayıldım.
Atlarsam ölürüm. Yani burada bir köşe, bir tarafta bir tarafta
Deniz.
Akıntı burada, şurada var.
Bak bura. Deniz.
Şey var şurada.
Boğaziçi Üniversitesi. İstersen burada oku.
Köprü.
Nerede hani hani?
İşte onun yukarısı.
Burada şuranın yukarısında Boğaziçi Üniversitesi var diyor babam.
Ağaçlıklar oraya bağlı. Kampüse bağlı.
Çok güzel.
Şurası mı?
Evet.
Bir fotoğraf çekeyim.
Burada evler var.
Ona göre bak.
Aa, yanlış yaptım. Kamerayı döndürdüm. Çok güzel. Bir de denizin kiri çok kötü. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim denizin de. Şuranı da çekelim bir daha.
Anlaştık.
Fotoğraf çekimi de yapıyoruz arada.
Deniz.
Çok güzel, şurada arabalar geçiyor. Orayı da çekelim. Yan çevireyim.
Geçelim orada ya.
Şimdi çevirebilirim telefonu. Ay, ben burayı böyle dolanmak istiyorum.
Ne? Ezgi.
Düşer. Baba bak, telefonu özellikle buraya alıyorum. Şöyle fotoğraf çekeyim.
Abinle beraber fotoğraf yapıyor.
O abi çık. Aa.
Ezgi.
Yaslan oraya yaslan.
Çok güzel. Geri dönüyorum.
Bizim.
Anişcim.
Çok üzücü, geri dön.
Oy Anişcim. Bebeğe gideceğiz ama.
Sana mı diyeyim?
on iki dakika oldu herhalde.
Sen bebişko, bebek sen bebiş.
Çok güzel. Şurası çok güzel. Şuraya bayıldım. Bir de şu köprü çok güzel. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Part üçü birazdan gelir herhalde. Bilmiyorum ne zaman geleceğini. Ben bu videoları YouTube'a ekleyeyim. Part üçü geliyor diye biliyorum. Gelmeyebilir ama. Heveslendirmeyeyim çok. Şey neydi? Bundan sonra akvaryuma gidiyoruz herhalde. Akvaryuma gidiyoruz aynen. Hepinizi çok seviyorum. Part üçte görüşürüz. Bye bye.